Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde sınıf içinde geriye değer döndürme metotlarıyla ilgili yeni bir uygulama gerçekleştireceğiz. Aynı örneğimiz üzerinden uygulamamıza devam edelim. Sağ tıklayalım. Ekle, sınıf, yeni bir sınıf ekleyelim projemize. Bu sınıfın ismi kişiler sınıfı olsun. Evet. Ekle dedik. Evet, kişiler sınıfımızın içerisine public, dışarıdan ana sınıfımız üzerinden erişebilmemiz için public olması gerekiyor. Onun için public olarak belirledik. Sınıfımızın erişim belirleyicini. Public void, geriye değer döndürmeye bir metot olduğu için void dedik yine metodumuzun içine. Kişi listesi olsun metodumuzun ismi. Parantezimizi açtık. Süslü parantezlerimizi açtık. İçerisine girdik metodumuzun. Metodumuz içerisine bir string veri tipinde bir ad soyad parametresi alsın string tipinde ve bu parametreyi de for içerisine şöyle for diye tab tuşuna iki kere bastığımız zaman formatı geliyor bize. Birden başlayarak şöyle i birden başlasın. ona kadar gidecek şekilde, ona eşit olana kadar birer artarak ilerleyecek ve ardından konsol üzerine write line olarak metodumuzu yazacağız ama L büyük olması lazım. Konsol üzerine on satır konsol üzerine değerlerimizi yazdıracağız. Ama nereden gelen değerlerimizi? Tabii ki de parametreden de gelen değerlerimizi yazdıracağız. Ad soyaddan gelen değerimizi. Bunu hepsini numaralandıralım. Buradaki i değerlerini, indeks değerlerini yazdırarak i ile indeksliyoruz. Şöyle diyelim. Boşluk bırakalım. Artı. Buraya da i diyelim.
İ artı, araya bir boşluk ve ad soyad. Şimdi önceki mesaj sınıfımızı bir silelim. Program C S'in içerisine gelelim. Şöyle önceki yazdığımız kodları bir silelim arkadaşlar. İçerisine kişiler dedik. K S nesnesi oluşturalım. Yine new kişiler. New dedik. Kişiler sınıfımızı yeni bir nesne türettik K S adında. K S üzerinde nokta metodumuzu çalışacağız. Kişi listesi. Arkadaşlar bu metodumuzun içerisine string parametre göndermemiz gerekiyor. Diyor ki burada metodu çağırdın ama içine parametre ataman gerekiyor. Çünkü parametreli bir metot oluşturdun kişiler sınıfının içinde. Kişiler listesi adında string tipinde bir ad soyad parametresi oluşturduk. Bu değeri ataman gerekiyor. Hemen çift tırnak içinde bir string parametresi atayalım. Mesela kendi ismimi atayım hemen. Ahmet Aslan diyelim. Programımızı çalıştırıyorum tekrar. Evet, programımızı çalıştırdık ve konsol ekranında alt alta sıralı bir şekilde birden ona kadar atadığımız ad soyad parametresine girdiğimiz çift tırnak içerisindeki Ahmet Aslan değerini birden ona kadar yazdırdı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha önce oluşturduğumuz mavi ekran üzerinde. Evet, örneğimizi biraz daha değiştirelim arkadaşlar. Buradan aldığımız değeri ad soyad parametresi, şuradaki i'yi kaldıralım arkadaşlar. İ'yi kaldıralım. Gönderdiğimiz string veriyi, ismi tekrar kişi listesine geldi. Birden ona kadar yazdırdı. Yazdırdıktan sonra yanına şöyle bir boşluk daha ekleyelim arkadaşlar. Bir çift tırnak içerisinde boşluğumuzu boşluk daha ekleyelim. Şuraya da yine virgül bir string parametresi daha atayalım. Şehir olsun parametremizin ismi. Şuraya ad soyad diyelim. İki nokta üst üste boşluk bıraktık. Şu araya bir artı eklisi ekleyelim. Buradaki string değerleri yan yana gösterebilmek için artı simgesini kullandık. Yine bir boşluk daha bıraktık. Şuraya da şehir diyelim arkadaşlar. Yine buraya gelecek değeri de şehir dedikten sonra artı Şehir parametre ismini de burada yine yazdırsın. Hemen program C S'e geliyorum. Virgül dedik. İkinci parametremizi girmemiz bekliyor bizden. Hemen çift tırnak içerisinde de Trabzon diyelim. Benim yaşadığım şehir ekleyeyim. Tekrardan programı çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ad soyad Ahmet Aslan, şehir Trabzon dedi. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, burada da yine sınıf içinde geriye değer döndürme metotlarla ilgili yeni bir uygulama daha gerçekleştirdik. Buradaki uygulamamızda kişiler sınıfı oluşturduk. Bu kişiler sınıfına kişi listesi metodu ekledik. Bu metodumuz geriye değer döndürmeyen void tipinde bir metot. İçerisinde bir for döngüsü oluşturduk. For döngümüz birden ona kadar artarak ilerliyor birer birer ve her seferinde ad, soyad ve şehir bilgisini içine atadığımız parametrelerle beraber ekrana yazdırdık arkadaşlar. Bir sonraki uygulamamızda sınıf içinde geriye değer döndüren metotlarla ilgili yine konsol üzerinde bir uygulama daha gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.